Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün kavunlu karpuzlu dondurma yapacağım. Sadece kavunlu dondurma yapmak ya da sadece karpuzlu dondurma yapmak istemedim. Çünkü hepsinin tarifi var. Ben farklılık yapmak istedim. Gerçek bir dondurma tarifi vereceğim. Şimdi sosyal medyada çok izlenen videolar görüyorum. Sadece kavundan dondurma yapıyorlar. Sadece karpuzdan dondurma yapıyorlar. Bu dondurma değil. Sadece dondurmayı derin dondurucuya atıp dondurun, aynı şey. Yani buna dondurma diyemeyiz. Gerçek dondurma istiyorsanız satın aldığımız gibi kıvamlı, gerçek süt tadı olan damla sakızlı, salep gibi dondurma istiyorsanız bu tarife uyacaksınız. Diğerleri buradan diss atıyor gibi oldum ama yani gerçekten dondurma değil. Siz de yapıp sonra bu hiçbir şeye benzemiyor demeyin. Bu arada benim kanalımda e, vanilyalı dondurma var. Normal sütlü dondurmamız var. O baya baya güzel olmuştu. Daha gelişmişini yapıyoruz. Meyvelisini. Hemen tarifimi anlatmaya geçiyorum. Evinizde sadece kavun var, evinizde sadece karpuz var. O zaman sadece tek meyveli yapabilirsiniz. Ben burada ne yapmaya çalışıyorum? İki tat karışsın, farklı bir dondurma çıkaralım ortaya. Yani daha önce ben hiçbir yerde duymadım, görmedim. Deneysel bir dondurma olacak ama güzel olacağına eminim. Bismillah deyip başlıyoruz. Bir karpuzun çeyreğini kullanıyorum. Kabuğunu falan çıkarınca ortalama burada en az bir kilo vardır. En azından bahsediyorum. Karpuzu keserek başlıyorum. Kestiğim karpuzu küçültüyorum. Blender kabına aktarıyorum. Dilimlediğim karpuzu blenderdan geçiriyorum. Karpuzu blenderdan geçirdim. Blenderla karpuz ikisi de kırmızı olduğu için garip gözükmüş olabilir. Süzgece aktarıyorum. Karpuzun çekirdeği ve tortusu çok kalmasın diye böyle süzgeçten geçiriyorum. Kıvamı tortusuz olsun istiyorsanız siz de böyle geçirin. Direkt yiyebilirsiniz. Zararlı bir şey yok. Karpuzun kendisi. Atmanıza gerek yok. Birazdan kaşıklarız biz. Hemen tarifine devam ediyorum. Karpuzun güzel suyu çıktı. Şimdi aynı işlemi kavuna yapıyorum. Siz dondurmayı ne kadar isterseniz o kadar kullanabilirsiniz ama burada kabuğu çıksa en az iki kilo kavun var. En azından bahsediyorum. Yarısını kullanacağım. En az bir kilo kullanmış olacağım. Kavunu tam ortadan ikiye kesiyorum.
Kavunun çekirdeğini alıyorum. İsterseniz kavunun çekirdeğini kullanabilirsiniz. Blender'dan geçirip süt yapabilirsiniz. Ama normal bildiğiniz süt gibi düşünmeyin tabi. Badem sütü var, fındık sütü var, yulaf sütü var. Hepsinin tadı farklı oluyor. Normal sütle alakasız oluyor yani. Kavunu da aynı şekilde keseceğim. Kavunun bir tadına bakacağım önce. Tadı çok şekerliyse ona göre şeker atacağım da. Kestiğimi kenara alıyorum. İsterseniz sadece kavundan da dondurma yapabilirsiniz. Bir tane kavunun tamamını kullanabilirsiniz. Kavunu da blender'a alıyorum. Kavunu da blender'dan geçiriyorum. Kavunu da süzgece aktarıyorum. Kavunu böyle kaşıklayabilirsiniz. Ben birazdan bunu da yiyeceğim. Şimdi dondurmamızı yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kavun ve karpuz farklı gözüküyor. Önce ikisini karıştırayım. Çok önemli değil. Hemen devam ediyorum. bir litre normal marketten alınan sütten kullanıyorum. Eğer inek sütü, keçi sütü kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. bir litre hazır sütü aktarıyorum. Karpuz biraz tatlı, kavun biraz tatlı. Eğer aldığınızın tadı çok çok tatlıysa şekeri biraz azaltabilirsiniz. Ama ikisinde de biraz tat olduğu için bir su bardağı toz şeker kullanacağım. Sütlü tarif verdim demiştim. Onu açıklama kısmına koydum. O tarifte iki su bardağı toz şeker eklemiştim. Biraz tatlı olmuştu. Yani çok tatlı sevmeyenler için kavunun, karpuzun tadı olsun diye bir su bardağı yetecektir. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu arada ocakta eklemiyorum. Önce kenarda ekleyin, birazdan ocağa alacağız. Bir paket, bir kaşık, bir kaşıktan biraz fazla diyebiliriz. on beş gram geliyor. on beş gram salebi aktarıyorum. Salep önemli. Aktarda salep bulamadım. Eğer aktardan alabiliyorsanız daha iyi olur. Pişerken salep eklerseniz tortu çok olur. Benim gibi böyle dışarıda eklerseniz birazdan karıştıracağım, tortusu kalmayacak. Bir tane damla sakızı kullanacağım. Onun yarısını kesiyorum.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Yarısını aldım. Videoda görmemiş olabilirsiniz. Kırınca dağıldı. Neden bu kadar küçük bir şey kullanıyorsun derseniz çok fazla yoğun bir tadını istemiyorum. Yani yarım damla sakızı benim için yeterli. Bence siz de tam verdiğim tarife uyun. Damla sakızını da ekliyorum. Bir iki dakika iyice çırpıyorum. Ocağı açtım. Orta ayara getiriyorum. Çok yüksek ateşte pişirmiyoruz. Orta ateşe alıyorum. Bu tarifin en zor kısmına geldik. Sürekli karıştırmak. Sürekli karıştırmazsanız salep olsun, damla sakızı olsun, süt olsun, yoğunlaşma olsun, tencereye yapışmaması için sürekli karıştırmanız lazım. Ne kadar pişeceğini söyleyemiyorum çünkü tam bir zamanı yok. Saatime bakıyorum, biri kırk beş geçiyor. Yoğunlaşmaya başlayınca göstereceğim. Bu arada dondurmamız pembe olacak gibi ama pişince biraz daha rengi değişecektir. Umarım bu renkte kalırsa çok dikkat çekici bir renk olacak. Annemle değişe değişe çırpmaya devam ediyorum, karıştırmaya devam ediyorum. Siz de yanınıza bir yardımcı alırsanız iyi olur çünkü sürekli karıştırmak insanda kol bırakmıyor. Yoğunlaşınca geleceğim. Bayağı sürecek bu arada, hemen kolay bir şey değil. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Kaynadıktan sonra biraz daha yoğunlaşana kadar yaklaşık yirmi dakika boyunca daha karıştırıyoruz. Ortalama yirmi dakikada kaynadı. Yoğunlaşınca yeniden kamerayı açıp göstereceğim. Rengini gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel görünüyor. İnşallah sonda da bu görüntü olur. Yoğunlaşınca geliyorum. biri kırk altı gece başlamıştık. Şu an biri kırk sekiz geçiyor. Pardon. ikiyi kırk sekiz geçiyor. Toplam bir saat iki dakika oldu. Yani ortalama bir saatte pişti. Biraz daha yoğunlaşmasını bekledim. Sebebini anlatacağım. İzi görüyorsunuz. Baya baya neredeyse yarı yarıya gitti. Bunun olma sebebi şu. Karpuz çok sulu, kavun çok sulu bir meyve. İkisi de çok sulu olduğu için hemen yoğunlaşmıyor. İçine salep koyduk, damla sakızı koyduk, süt yoğunlaşır ama çok fazla sıvı olduğu için hemen yoğunlaşmıyor. Yani bir saat sürüyor. Ha üç saat kaynatan da var ama benim gibi yaparsanız bu şekilde tam bir saatte yapmış olursunuz. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ben yuvarlak bir borcamda yapacağım. Herhangi bir borcama dökebilirsiniz. Çok sıcak olduğu için direkt derin dondurucuya atılmaz. Bir on on beş dakika dinlendiriyorum. Sonra derin dondurucuya atacağım. En az bir saat donduracağım. Bekletebildiğiniz kadar bekletin. Yani iki saatte bekletebilirsiniz. Sonra çıkarıp el blenderından geçireceğiz. Dinlensin, derin dondurucuya atayım. Donduktan sonra görüşürüz.
Tam tamına iki saattir derin dondurucuda. Şimdi kıvamına bakıyoruz. Karpuz ve kavun sıvı olduğu için gördüğünüz gibi çok fazla yoğunlaşmamış daha. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bunu yapma sebebimiz üstü kabuk tutmasın. Yeniden dolaba atacağız. Birer, bir buçuk kar saat <laughs> diyemiyorum.
Okay.
Bir ya da bir buçuk saat beklete beklete iki kere daha çıkarıp iki ve üçüncü de el blenderından geçireceğiz. Bir buçuk saat daha derin dondurucuya atıyorum. Donduktan sonra el blenderından geçireceğim. Üstü kabuk tutmasın diye üstüne bir şey örterek derin dondurucuya atın. Yani herhangi bir şeyi üstüne örtebilirsiniz. Böylelikle kabuk tutmaz ve daha güzel kıvam oluyor. Derin dondurucudan bir buçuk saat sonra çıkardım. Gördüğünüz gibi biraz daha yoğunlaştı. Şimdi el blenderından yavaş yavaş geçirip kıvam aldırıyorum. Şimdi dondurmanın kıvamını gösteriyorum. Blender'dan geçirdiğim için şimdi daha sıvı ama son bir kere daha iki saat derin dondurucuya atıyorum. Tamamen donduktan sonra dondurmamız olacak. iki saat sonra donduktan sonra görüşürüz.
Yesterday.
Karpuzlu kavunlu dondurma tarifinde bir sonraki gündeyiz. Neden bir sonraki güne kaldı tarif? Çünkü ben akşam sekiz dokuza doğru bir baktım, daha istediğim kıvama gelmemiş. Blender'dan geçirdim. El blenderıyla dondurmayı gezdireceksiniz. Gezdireceksiniz blender'ı. Gece on ikide bir daha gezdirdim. İki kere gezdirmiş oldum. Şu an öğlen saat üçe geliyor. Yani geceden sabaha kadar dondu. Dondurma kıvamına geldi. Biraz yumuşasın diye bir beş dakika önce çıkardım. Şimdi sunumunu göstereceğim. Bu arada yağmur yağıyor bayağı. Onu da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Ankara yine bildiğiniz gibi gri şehir, yağmuru durmuyor. Bende dondurma kaşığı var. Dondurma kaşığını suya banıyorum. Alması kolay oluyor. Kavunun içine yerleştiriyorum. Pembe pembe bir dondurma oldu. Görüntüde bence çok tatlı duruyor. Yaparsanız misafirinize, çocuklarınıza yedirirseniz bayağı merak ederler yani. Bu nasıl böyle renkli oldu, güzel oldu diye. Bu arada yaklaşık iki kiloluk dondurma vardır burada. Derin dondurucuya atıyorum. Eridikten sonra dondurmak çok güzel bir şey değil yani. Bozulabilir. Donukken derin dondurucuya atacağım. Burayı da yiyeceğim. Şimdi sunuma geçiyorum. Kavunlu karpuzlu dondurmanın sunumu.
Fotoğraf çekeyim, biraz video çekeyim filan derken dondurma erimeye başladı. Onun için hemen tadımına geçiyorum. Bunlar da damla çikolata. Siz de süslemek için kullanabilirsiniz. Dondurmamız bu şekilde. Şimdi tadına bakıyorum. Ben daha önce baktım ama şimdi en son haline ilk defa bakacağım. Soğuk.
Yo, sıcak.
Nice.
Açık konuşacağım. Dün akşam denediğimde çok fazla beğenmemiştim. Ama şimdi bol bol yiyince ve gerçekten dondurma kıvamına gelince karpuz, kavun, salep hepsinin ayrı bir tadı geliyor. Birleşimi de çok farklı olmuş. Yani daha önce hiç böyle bir dondurma yemedim. Ama gerçekten kötü olmamış. Yani dün mesela çok beğenmemiştim ama şimdi dondurma kıvamına gelince gerçekten beğendim. Şimdi kamera kapanınca hepsini de yiyeceğim gerçekten. Bu tarifin aynısını salepsiz, damla sakızsız direkt süt, şeker, karpuz yapabilirsiniz. Süt, şeker, kavun da yapabilirsiniz. Böyle benim gibi karıştırabilirsiniz. Sunumunu da böyle güzel yapabilirsiniz. Kestik, biçtik, bir şeyler yaptık işte güzel dursun diye. Videonun sonuna geldik. Bu arada katıl butonundan katılmak isteyen olursa böyle videoların devamı için, daha kaliteli videolar için, daha iyi bir çekim için destek olabilirsiniz. Katıl butonu, abone ol butonunun yanında hemen. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumları herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.